Evet arkadaşlar, bugün birlikte bir sorunun daha cevabını bulacağız. Minecraft'ta yeni başlayan arkadaşlarımızın sorduğu sorular bunlar. Sorduğu sorulardan bir tanesi de bu. Nether'a nasıl gideceğiz Minecraft'ta? Bunu göstereceğim. Şimdi biliyorsunuz düz dünyayı. Düz dünyaya giriyorum. Düz dünyaya girsek de olur. 10.4 sürümlüyüz ama bence yani 11.0 sürümden aşağı sürümlerde buna gitmeye çalışmayın. Boşuna malzeme harcamış olursunuz. Bu taşlardan sadece survival'da yapacaksınız. O aşağı sürümlerde, o 10.0'dan az olan sürümlerde bunlardan survival'da yapmanız gerekiyor. Ben burada 11.0 sürümünde Creative'den Survival'a dönüştürüyorum ki daha verimli oluyor. Hatta çok daha verimli oluyor. Boşuna taş harcamıyoruz kısa bir şey için. Bu kadar arkadaşlar. İsterseniz bir tane daha yapalım. Şöyle uzağa yapalım da. Evet. Bir kare düşünün. 3'e 3'lük bir kare. Bunun köşeleri gold olacak. İçinde bir artı işareti olacak bu karenin. Şöyle. Tıpkı bu şekil oluyor. Bunu da yaptıysanız tam ortasına Nether Core koyuyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. Bilmeyen yoktur. Evet, köşelerine, bu gold bloklarının köşelerine de, ay çok pardon. Bu cobblestone koyuyoruz. Taş. Sonra Nether Core'nin üstüne bir taş daha koyuyoruz. Ve yine bir artı şekli oluşturuyoruz. Şimdi bunu survival'a dönüştüreceğim. Evet, şimdi ortaya tıklarsam aktif yazısı çıkacak. Bari tıklayın. Difficulty'yi açın. Bence zombi pigman öldüreceksiniz ve size eşyalar gelecek.
Allah! Bu kadardı. Bu kadar arkadaşlar. Sonraki bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.